Musa Topbaş Efendi ihtiyaç sahiplerine ya da öğrencilere yardım verirken bir zarfın içerisine koyarmış. Zarfın üzerine de bu hediyeyi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz yazarmış. Ne kadar ince bir davranış değil mi? Çünkü burada şöyle bir incelik var. Birincisi, sen üzerine farz olan ya da sünnet olan bir ibadeti yerine getiriyorsun. O zarfın içerisine koyduğun ya senin zekatındır ya da sadakandır, değil mi? Sonuçta her ikisi de ibadet. Yani mesul olduğun bir görevi, bir ibadeti yerine getiriyorsun ve o ibadeti yerine getirmene sebep olan kişidir karşıdaki ihtiyaç sahibi, fakir. O olmazsa sen ibadetini nasıl yapacaksın? Değil mi? Bir, bundan dolayı teşekkür. İki de teşekkür ettiğin zaman karşıdaki insan minnet altında kalmaz, incinmez. Dolayısıyla bu inceliklere dikkat etmemiz lazım.